Sadi.
Efendim karıcığım, sen hazır mısın? Geç kalacağız.
Hazırım da
He.
elbisemin fermuarını bir yapamadım da yardım eder misin?
Fermuar, geliyorum.
Benim güneş gözlüğüm nerede lan?
Neden?
Çünkü doktorum parlayan cisimlere direktman bakma dedi.
Hı. Hı. Güzel olmuş muyum?
Fevkaladenin fevkindesin. Ama Payaslıların gecesi için biraz fazla iddialı değil mi?
Niye? Payas'ın gelini böyle iddialı olur desinler. Demesinler mi?
Desinler. Ben fermuarını kapatayım. Bu fermuar kapalı.
Biliyorum.
Yardıma ihtiyacım var dedim fermuar için.
Evet, yardıma ihtiyacım var. Ama kapatmak için değil.
Hı. Açayım. Başka elbise giyeceksin, anladım.
Yani başka elbise giymeyecektim. Yani bunu çıkartacaktım. Bunu çıkaracağım. Sonra başka elbise giymeyeceğim.
Bekleyelim demiştin.
Bence gerek yok. Sadi. Sadi. Kahve yaptım ya. Kokusuna uyanırsın normalde. Ne derin uyudun ha. Ne oldu? Ne yapıyordun?
Rüya görüyordum.
Evet, belli rüya gördüğünde yastığı mastığı şey yapmışsın öyle. Ne görüyordun rüyanda?
Söylemeyeyim daha iyi.
<laughs> Saçmalama. Saçmalama, öyle gördüğün şeyleri rüyalarına aktaramazsın, rüya göremezsin.
Bir kere birincisi katalogdan seçmiyoruz rüyalarımızı. Rüya bu geliyor. İkincisi bu uyarıyı yapmak için birkaç ay geç kaldın. Güzel karıcığım.
Ne demek birkaç ay?
Hı.
Sen de? Ay saat çok fenasın ha. Birkaç aydır görüyorsun demek rüya böyle.
Bir şey sorayım.
Sor.
Sen hiç görmedin mi böyle rüyalar?
Yani maksimum olsa olsa bir defa falan. Hadi üç olsun. Hani üçle birin çok da bir fark yok. Bir kere gördüysen üç kere görmenin çok da bir sakıncası yoktur diye düşündüm ben kendimce. Ya hadi haftada bir defa olsun senin güzel hatırın için ya.
Böyle konuş, ciğerimi ye.
Ama sen benim üstüme gelme. Vallahi sonra beni utandırıyorsun. Ben oluyorum domates gibi. Yaver diyor ki alerjim mi var yenge?
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Haklısın karıcığım. Ama burada kocam var. Aşkı konuşmak ayıp mı ki meşki konuşmak ve düşünmek ayıp olsun? Böyle bir şey var mı dünyada? Böyle bir şey var mı?
Tabii doğru da. Doğru da. Ben sana hala bir tık kızgınım ha.
Tamam, bir şey demiyorum. Haklısın. O yüzden ben de işte idare ediyoruz bu seciklerle, rüyalarla. Tövbe tövbe.
Et idare et.
Konuş Samet o. Nasıl ha?
Ne olmuş?
Kapat kapat, geliyoruz kapat.
Ne olmuş?
Kapattım ben bunu.
Kapattın. Ne oldu?
Yaver dağıtmış.
Ya ben mi dağıtmış bu sefer? Tamam hadi gidelim o zaman ya. Hep biz mi dağıtacağız? Kalk. Kalk. Hadi. Bunları da sonra içeriz. Yürü hadi. Terlemişsin, bir üstünü değiştir ya. Git hadi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.